Sennur! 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 Allah Allah! Nereye gider bu kız ya?
Hayatım niye bağırıyorsun ya? Sesin ta kapının önüne geliyor.
Sennur yok.
Nasıl yok?
Yok işte bak telefonu da açmıyor.
Tamam dur endişelenme, belki avludadır.
Hayatım avludan geldik ya zaten. Hay Allah'ım ya. Hay çocuğu da alıp nereye gider ki? Ben dışarı çıkarmaya kıyamıyorum. O alıp komşuya dedikoduya mı götürüyor?
Tamam sinirlenme hemen, tamam. Dur ben de bir Yaşar'ı arayayım.
Mücella abla. Mücella abla bizim Sennur'u gördün mü? Çocuğa bakıyordu ya hani.
He gördüm. Halk eğitime götürdü çocuğu. Cemile'ye halı dokuyormuş ya. Beraber oradalardı.
Nasıl yapar böyle bir şey ya? Ya nasıl yaparlar böyle bir şeyi?
Elif. Ya Elif bir dur.
Sennur, bu bebek kimin?
Ha Elif hemşirenin.
Oh, ya kuzum benim de burası onun için biraz tozlu değil mi?
Ha yo ben üstünü örtüyorum böyle hiçbir şey olmuyor merak etme.
Sennur sen ne yapıyorsun burada ya?
Ana Elif Cemile halı dokuyacak kadına ihtiyaç vardı deyince ben de öyle...
Ya nasıl yaparsın böyle bir şeyi Sennur?
Ne oluyor burada ya?
Cemile sen benim bakıcımı nasıl işe alırsın?
Ne bakıcısı? İyi de ben Sennur'u işe aldığımda bakıcı falan değildi ki, işi yoktu. Yani sen benim elemanımı almışsın. Bak bir sürü iş var. Hayır deseydin ben de yardım ederdim.
Yazıklar olsun ya. Gerçekten yazıklar olsun. Nasıl insanlarmışsınız siz ya? Bu çocuğa yazık değil mi? Burada bu toz halı tozu ya. Çocuğun alerjisi var zaten. Yazık değil mi?
Gülüm bir sakin ol. Önce bir konuşun, bir dinleyin.
Ya nasıl sakin olayım Mihriban? Görmüyor musun yaptığını ya? Cemile sen nasıl biri oldun ya? Nasıl bir insan çıktı senin içinden böyle?
Elif gözünü seveyim orada bir dur. Asıl sen nasıl bir insana dönüştün Elif? Ya neler diyorsun Allah aşkına? Biz eli kadar bebeği bile isteye niye tozun içine sokalım ya? Bizim bir şeyden haberimiz yok Sennur. Bizim bir şeyden haberimiz yok. Cemile'nin bir şeyden haberi yok ki. Sen Allah aşkına nasıl laflar ediyorsun ya? Lafını bir de konuş.
Asıl sen lafını bilerek konuş Veysel. Hem sen niye araya giriyorsun ya?
Senin derdin ne abi? He?
Dur hele bir yanlış anlaşılma var.
Bir de yanlış anlaşılma var zaten de senin derdin ne abi? He? Biz size ne yaptık ya? Biz de çocuk büyüttük abi. İki tane büyüttük ya biz.
Sizin büyüttüğünüz çocuğu herkes büyütüyor Veysel. Sal sokağa kendi kendine büyüsün değil mi? Alerji olmuş, astım olmuş. Çok mu iyi baktınız çocuklarınıza?
Sen ne diyorsun ya? He?
Tamam Veysel, ne olur, ne olur.
Yok yok bir şey yok. Duymuyor musun ne dediğini? Zoruma gidiyor ya. Ne diyorsun abi? He? Biz okulu okumadık diye mi yapıyorsun? He? Cahil mi demeye getiriyorsun bize? Ne demeye çalışıyorsun abi sen? He? Ne yapıyorsun abi sen Allah aşkına ya?
Ne oluyor burada? Ne bu tantana?
Onlara sor. Her şeyi çok iyi biliyorlar ya. Onlar anlatsın. Ben daha fazla çocuğu bu tozda tutamayacağım.
Tamam tamam. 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 Tamam.